Niğde Çiftlik, Azatlı kasabası, Melendiz Dağları'nın eteklerinde kurulmuş, tarihi eskilere dayanan, doğal güzellikleriyle öne çıkan sakin bir kasabadır. Sana hem bir gezginin gözünden hem de bölgeyi iyi bilen biri gibi sıcak bir dille anlatayım. Azatlı, Niğde'nin Çiftlik ilçesine bağlıdır. İl merkezine yaklaşık 65, Çiftlik ilçe merkezine ise 10 kilometre mesafededir. Rakımı 1500 metrenin üzerindedir, bu yüzden yazları serin, kışları sert ve kar yağışlı geçer. Kasaba, Melendiz volkanik dağ silsilesinin yarattığı verimli topraklarda kuruludur, çevresi geniş düzlükler, küçük dereler ve çayırlarla çevrilidir. Azatlı'nın geçmişi oldukça eskiye gider. Bölge, tarih boyunca Hititlerden Friglere, Roma'dan Selçuklu ve Osmanlı'ya kadar birçok medeniyetin yerleşim alanı olmuştur. Kasabanın ismi Azatlı, rivayete göre bölgede vaktiyle yaşayan özgürleştirilmiş topluluklardan gelmektedir. Burası tam bir Anadolu kasabası kültürüne sahip, bahçelerinde hayvanlarıyla uğraşan köylüler. Yaz aylarında hareketlenen pazarlar. Düğünlerde davul zurna sesleri, misafirperver, tok sözlü insanlar. Kasabanın nüfusu 2000 civarındadır, gençlerin bir kısmı Niğde ve büyük şehirlere çalışmaya gitse de kasabada hala geleneksel aile yapısı güçlüdür. Azatlı'nın ekonomik temeli tarım ve hayvancılıktır. Patates, Melendiz patatesi meşhurdur. Arpa, buğday, nohut ve fasulye. Kuru soğan. Ayrıca küçükbaş hayvancılık oldukça yaygındır. Kasaba çevresinde gezen biri Melendiz Dağları'nın gölgesinde yürürken hem bozkırın hem de volkanik arazinin karakterini hisseder. Yakın çevrede Narlı Göl, Krater Gölü, Köşk Höyük, arkeolojik alan, Melendiz Yaylaları gibi önemli doğal ve tarihi alanlar bulunur. Kasabanın merkezinde tipik Anadolu kasabası görünümü hakimdir, taş ve kerpiç eski evler. Yenilenmiş belediye ve meydan. Köy kahveleri. Birkaç küçük cami. Bayramlar, yağmur duaları, imece usulü yardımlaşma gibi gelenekler hala yaşatılır. Azatlı'yı özel kılan ne? Azatlı, modern yaşamdan uzaklaşmak isteyen için huzur dolu bir yer. Sessizliği, temiz havası, insanlarının doğallığı ve Melendiz'in verdiği serinlik bu kasabayı özel kılar. Dışarıdan gelen biri, zaman yavaşlıyor hissini yaşar, sabahları çan sesleri yerine horoz sesi, akşamları ise çobanların hayvanları döndürme sesi duyulur.
Karadere'ye indin mi kız Hatice? Kuruş kadar taş koymadı erim erim. Evin başıma yıkıldı kız Hatice. Karadere'deki tarlaları ekecekti kız Hatice.
Buğday boyumu geçecek derdi kız Hatice. Evim yıkıldı kız Hatice. Dört koyunumuz seneye sekiz olacak derdi. Alaca kız buzalayacaktı. İneğimiz iki olacaktı kız Hatice. Oğlan askere gidip gelecek derdi. Kızı baş göz ederiz derdi kız Hatice. Karadere'ye indin mi kız Hatice? Kuruş kadar taş koymadı elim elim. Evim başıma yıkıldı kız Hatice. Karadere'deki tarlaları ekecekti kız Hatice. Buğday boyumu geçecek derdi kız Hatice. Evim yıkıldı kız Hatice. Dört koyunumuz seneye sekiz olacak derdi. Alaca kız buzalayacaktı. İneğimiz iki olacaktı kız Hatice. Oğlan askere gidip gelecek derdi. Kızı baş göz ederiz derdi kız Hatice. Karadere'ye indin mi kız Hatice? Kuruş kadar taş koymadı elim elim. Evim başıma yıkıldı kız Hatice. Karadere'deki tarlaları ekecekti kız Hatice. Buğday boyumu geçecek derdi kız Hatice. Karadere'ye indin mi kız Hatice? Kuruş kadar taş koymadı elim elim. Elim elim. Evim başıma yıkıldı kız Hatice.